Canım oğlum. Yine gülümsüyorsun değil mi annene? Senin o masum gülüşün bile insana güç veriyor. Ama hayat herkese aynı davranmıyor. Bir yanda iftiraya uğrayıp hapse girip çıkanlar var. Rusça kursuna gideceğim, diyor biri. Diğeri, nereden çıktı şimdi bu, diye şaşırıyor. Kim ne derse desin, bazen kelimeler bile insanı yoruyor. Ben ise Hasya'nın iyileşmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Eksik olma evlat, diyorlar. Ama aslında herkesin içinde bir yara, bir yük var. Adı anılınca Hançer'in gözleri parlıyor. Sanki içinde gizli bir bağ var. Kimsenin görmediği, kimsenin bilmediği. Ruhları birbirini çoktan tanımış gibi. Hapishanede Fırat'la konuşan o adam var ya. Keşke beni de anlayabilseydi. Ne yapıyor şimdi acaba? Ve sana bir hediye yaptım. Ama bil ki, affetmek kolay değil. Belki bir gün, ama bugün değil. Bugün affetmeyeceğim.